Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli muhteşem bir modelin anlatımını yapacağım. Modeli kendimce uyarladım. Umarım beğenir dener, sizler de yapar. Çeyizlerinize, bohçalarınıza bu güzel modelimi koyarsınız arkadaşlar. E, kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünya sayfasından güvenli alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşamasına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde yeşil rengimle yaptım. İlk aşamamda böyle olacak. Bir tane dal, bir tane yaprak. Şuralarına çiçeklerimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zürafa yapacağım. İpimi geri alıyorum. Buraya bir tane kuyumcu kafesi yapacağız. Hemen yandaki zürafama iniyorum. Bu şekilde bir tane kuyumcu kafesimizi yaptık. Hemen bir tane şöyle zürafamı yapıyorum. Zürafamın üzerine ipimizi alıyorum. Hemen buraya bir tane kiprik yapalım. Küçük bir tane kiprikle yaprağımızın yapımına başlıyoruz. Şöyle bir tane kipriğimi yaptım. Üzerine alıyorum. Şöyle yukarı doğru çektim. Bunu dip kısmına tekrardan iniyorum. Şimdi tekrardan üzerine alıyorum. İkinci sıramı yaptım. Dip kısmına iniyorum. Bir sıra daha yapınca üç sıra gitmiş oluyorum arkadaşlar buraya. Böyle yukarı doğru ipimizi çektim. Dip kısmına inerek yaprağımızı tamamlamış olduk. Şöyle inerken de ipimizin ayarını yapıp sonra iyice sıkı çekelim. Şimdi hemen yandaki zürafama geçelim. Buraya tekrardan arada bir tane kuyumcu kafesi yapıyorum.
Yandaki zürafama geçiş yapalım. Bir tane zürafamı yaptım. İçine geri ipimizi aldım. Bu şekilde. Şimdi buraya hemen şöyle boyutunu göstereyim arkadaşlar. Bu boyutta kipriğimi yaptım. Hemen üzerine kipriğimizin şöyle ipimi alıyorum. Buraya ufak bir kiprik yapalım. Buraya çiçeğimizi yapacağız. Böyle küçük bir tane kipriğimi buraya yaptım. Şimdi dip kısmına iniyoruz. Şöyle ipimizin önce ayarını yapalım. Şimdi direkt yandaki zürafama tekrardan geçtim. Böyle hepsi bir arada gidiyor arkadaşlar. Hem yaprak hem aramızdaki dalımız. Yine arada kuyumcu kafesi yaparak bu şekilde ilerliyoruz. Bir tane zürafam geri alıyorum. Bu geriye aldığım yere yaprağımı yapıyorum. Evet, modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı da böyle arkadaşlar. Böyle herkesin yapabileceği tarzda çıtı pıtı, gösterişli, yapımı da kolay. Çok güzel bir model olacak arkadaşlar. Böyle sıra sıra dizilince bir yaprak bir çiçek şeklinde ilerleyeceğiz.
Şimdi hemen çiçeğimizin tohum kısmını yapalım. Kipriğimin içine hemen tutturdum. Buraya küçük bir sıkı iğne yapıyoruz. Hemen yanındakine de geçiş yapalım. Sizler yazmanızı yaparken bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Hemen bu şekilde sarı kısmımızda da böyle tohumlarımızı yapacağız. Çiçeğimizin yapımına da geçelim arkadaşlar. Hemen şimdi sıra açık mavimde. Bir koyu bir açık ilerleyeceğiz. Hemen ipimi bu tarafa tutturdum. Tohumumun üzerinden şöyle geçerek bu tarafa ipimizi alıyorum. Şöyle küçük bir yuva oluşturacağız. Biraz yuvam çok büyük olmasın. Bu şekilde. Bu ipi şu şekilde de atabilirsiniz arkadaşlar ama ben şöyle dönüp yapacağım. Böyle daha rahat ediyorum. Şöyle hemen bu tarafa da geçiş. Şöyle tam üzerine gelecek şekilde yaptım. Tekrardan ipimizi yönünü bu tarafa alıyorum çiçeğimin. Hemen buraya bir tane sıfır geçiş yapıyorum. Şöyle bir tane düğüm dip kısmına şöyle getirdim. Hemen buraya küçük pırpırla başlayalım. Şu ipimi şuradan alayım. Gözüme çarpıyor. Bir tane kiprimi yaptım arkadaşlar. Üzerine şöyle alıyorum. Dip kısmına tekrardan şöyle iniyorum. Tekrardan üzerine alıyorum.
Evet, yaprağımın bir tanesini hazırlamış oldum. Şimdi tekrardan kipriğimi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Yine aynı şekilde üçüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde çiçeğimizi tamamladım. Hemen bir tane de koyu rengimden yapacağım. Yuvamı oluşturdum. İpimi yine bu tarafa alıyorum. Dip kısmına sıfır, şöyle bir tane batıp sonra başlıyoruz. Son bir yaprağımız kaldı. Onu da tamamlayayım arkadaşlar. Bitirelim.
Evet, bu rengimi olanı da tamamladım. Hemen buradan ipimizi temizleyelim ve bitirelim. Şöyle dip kısmından kestik. Evet. Modelimin tamamı böyle arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü güzelliğimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda muhteşem bir sıralı modelim oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinize, bohçalarınıza bu güzel modelimi koyun arkadaşlar. Hemen şu şekilde duruşuna bakalım. Bir de şöyle duruşuna bakalım arkadaşlar. Şöyle de. Ee, şimdi bu güzel tatlı modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Ee, bu sıklıkta en az dokuz yüz T L'den başlamalı. İşçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.